Milli mücadele döneminin en önemli cephelerinden olan Dumlupınar'da kazanılan zaferin ve yaşanan hikayelerin anlatıldığı ZAFERE GİDEN YOL 2 filminde sona gelindi. Kütahya Muharip Gaziler Derneği üyelerince oluşturulan ekip tarafından çekilen ilk filmin ardından ZAFERE GİDEN YOL 2 filmi 30 Ağustos Zaferi'nin 99. yılında gösterime girecek.
Kütahya Muharip Gaziler Derneği Derneğimizin üyeleriyle birlikte ZAFERE GİDEN YOL ekibi oluşturduk. İlk kısa filmimiz olan ZAFERE GİDEN YOL 1 ile kuruluş ve kurtuluşun şehri Kütahya'nın tarihi ve milli mücadele dönemine tanıtmak için 30 Ağustos 2020 yılında yola çıktık. O günden bugüne kadar yaklaşık 10'a yakın kısa film çektik. Hala ekip olarak 100. yıla için sürpriz çekimlerimiz olacaktır.
Filmde Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ı canlandıran oyuncu Zühre Seviltopu, çekimlerin kendilerini duygulandırdığını söyledi.
ZAFERE GİDEN YOL ekibinde Zübeyde Hanım karakterini canlandırmaktayım. Zübeyde Hanım karakterini canlandırırken ilk önce fazlasıyla gurur duyulacak bir duyguydu. Ama bunun yanında insanda çok farklı şekilde heyecan ve farklı üzüntüler de içeren duygular barındırdı. Özellikle Atatürk'le ayrılmış oldukları sahnede fazlasıyla derinden etkilendik tüm ekip olarak.
Milli mücadeleye şahitlik etmiş Alayunt, Dumlupınar ve Zafertepe'de çekimleri yapılan film, 60 kişilik güçlü bir kadrodan oluşuyor.
ZAFERE GİDEN YOL ekibimiz ZAFERE GİDEN YOL 1 filmiyle 6 kişiyle başladık. ZAFERE GİDEN YOL 2 filmiyle 60 kişilik bir ekibe ulaştık. Filmimizi Kütahya, Dumlupınar ve Afyon bölgelerinde çektik. Kütahya ilinde Alayunt, Kütahya Merkez, Sökmen ve Sinerköy'de çektik. İşte Dumlupınar Merkez'de çektik. Afyon bölgesinde Yıldırım Kemal Köyü'nde, Afyon Şuhut ilçesinde, Kocatepe'de ve Afyon Merkez'de çekimlerimizi tamamladık.
Yaşanmış gerçek hikayelerin yer aldığı film 30 Ağustos'ta izleyiciyle buluşacak.
ZAFERE GİDEN YOL bir filmimizden çok farklı konularımız vardı. Bunlarda en önemlisi Kütahya ayağında ve Dumlupınar ilçesinde yaşanmış gerçek hayat hikayelerini anlatan, gerçekleri gün yüzüne çıkmış Yüzbaşı Şekip Efendi'nin hikayesini bir ufak bir nüans olarak filmimizin bir bölümünde koyduk. Tabii bunu özel olarak belgesel niteliğinde veya film niteliğinde özel olarak bir çekimimiz olacak. Ayrıca Dumlupınar'ımızın özellikle Saraycıklı İsmail'in hikayesini bir bölümünün ufak bir film içerisinde monte yaptık. Ve diğer şekilde Mustafa Kemal Paşa'nın 26 Ağustos Başkomutan Meydan Muharebesi'nde başlangıcından sonucuna kadar oluşan bir çalışma içerisinde neler yaşandığını anlattık. Allah nasip ederse filmimiz tamamlandı. Şu an montaj aşamasında ve 30 Ağustos'ta Allah nasip ederse vizyona girecek.